El-Ğaffar. El-Ğaffar, daima affeden, kullarının günahlarını örten, ayıp ve kusurlarını bağışlayan, çok mağfiret ve merhamet eden, suçları en çok affeden, çirkinlikleri örten ve ayıpları gizleyen manalarına gelir. Bu ismi affedici manasındaki El-Afuv isminden ayıran fark şudur. El-Afuv isminde sadece günahı affetmek ve günaha ceza vermemek vardır. El-Gaffar isminde ise günaha ceza vermemekle birlikte günahı yüze vurmamak ve kulu rezil etmemek de vardır. Birisi size karşı bir kusur işlese, eğer siz onun bu kusuruna karşı ona ceza vermeyip sadece kusurunu, hatasını yüzüne vursanız, sizde El-Afuv ismi tecelli etmiş olur. Eğer ceza vermeyi terk etmekle birlikte işlediği hatayı yüzüne de vurmayıp tamamen vazgeçseniz, sizde El-Gaffar ismi tecelli etmiş olur. Allah hatayı tümden silerek kulun yüzüne vurmayıp onu mahcup etmemekle El-Gaffar'dır. Kul da bu ahlakla ahlaklanmalıdır. Jüpiter feleğinin esmalarından olan El-Gaffar'ın ebced değeri 1281, kodu 3'tür. Kod 1'ler cemal etki alır, tefrit hal sergiler. Kod 4, 6 ve 8'ler celal etki alır, ifrat haller sergiler. El-Gaffar esmasında doğru algı ve anlayışa sahip olanlar, zikredip tefekkür edenler, günahları terk eder ve bağışlanmak dilerler. Kişi potansiyelinin farkındadır. Sınırlandırmaz, örtmez, haddini bilir. Kendini özellikli sanmaz. Kibir ve çok bilmişlik yapmaz. Kod birler kendilerini örter, sınırlar, potansiyelini açığa çıkarmaz. Güvensiz, kararsız ve fikirleri bulanıktır. Günahları terk etmekte zorlanırlar. Başladıkları işlerin sonunu getiremez, yapamayacaklarını düşünürler. Bu düşünce onları sınırlar. Hazım rahatsızlıkları görülür, depresif haller gösterirler. Kod 4, 6 ve 8'ler çok bilmişlik ve ezicilik yapar, mükemmelliyetçi olurlar. Kendilerini özellikli sanıp yargılayıcı olur, aşağılık ve üstünlük kompleksi görülür. Otoriteye tahammülsüzlük yapar, aşırı çalışmaya düşkün olurlar. Öfke ve hırs gösterirler. Günahlarda ısrarcı olurlar. Zaman zaman hadlerini aşarlar. Her kim bir müminin ayıbını dünyada örterse Allah da onun ayıbını hem dünyada hem de ahirette örter. İfrat hal sergileyenlere tevazu ve doygunluğu, tefrit hal sergileyenlere de biraz cesaret ve gayret içinde olmalarını tavsiye ederiz. Vaktin itidal, erdem ve iman esasları da unutulmamalıdır.